Şimdi Aydın 21. sorudan devamını bakalım şimdi. Şimdi böyle bir tepkime gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Hemen azalanlar, yani yeşil ve kırmızı çizgine K artı N. Bunlar azalanlar, tepkimeye girenler oluyordu. Çıkanlar da M artı L oluyor. Yani bir kere hemen şu madde doğru oluyor. Şimdi burada kapalı bir kap var, tamam mı? Hangisi söylenemez diyor. Bak şimdi kapalı bir kap var. İlk başta burada 60 gram K varmış, tamam mı? 60 gram. Bunun ne kadarı tepkimeye girmişse girmiş, neyse. 20 gramda N varmış, doğru mu? 60 gram K varmış, 20 gram N. Bu kapta 80 gram madde var mıymış?
Var.
D şıkkına bak. Tepkime sonunda kapta 68 gram madde bulunmaktadır. Hayır. Kapta yine 80 gram madde olur. Kaba bak. Bu 80 gramın 68'i tepkimeye girmiş. 12'si hiç tepkimeye girmemiş. Mesela 12 gramı şurada duruyor. Hiç tepkimeye girmemiş. Ama sonuçta kapta duruyor. Nereye uçtu mu bu? Değil mi? Yani 68 gram tepkimeye girenler. Tamam mı? Yani kütle yine korunuyor. Yine bir sıkıntı yok. Tamam mı? Gaz kütlesi de azalmış. Çünkü girişte gaz var, çıkışta gaz yok. Tamam mı? Gazlar sıvıya dönüşmüş. Isı etkisi, ısı kaybetmiş demek ki. Şimdi bilim insanları koronavirüsle ilgili işte aşı yapıyorlar. DNA, Çinliler hemen aşının virüsün DNA'sını çıkartmışlar. Bütün laboratuvarlara göndermişler. Hemen bir an önce aşı çalışmalarına başlansın diye. Şimdi hangisine ulaşılabilir diyor. Aşı ve ilaç sektöründeki gelişmelere aşı ve ilaç sektöründeki biyoteknoloji katkı sağlıyor. Evet, katkı sağlıyor değil mi? Biyoteknoloji katkı sağlar. Oluşabilecek salgınların önlenmesinde de önemli rol oynar. Salgın ve bulaşıcı hastalıklardan kaynamayacak felaket oluşmasını da ne yapabilir? Önleyebilir.
Önleyebilir.
Bu biraz böyle toplumsal bir soru olmuş. Şimdi burada da kuraklık ve besin kıtlığı nedeniyle bu hayvanın göç etme durumu var. Bunlar işte metne göre kıyı çamur çulluğu kuşlarının 23 Eylül tarihinde göç yolculuğuna başladığı düşünülürse. Şimdi bak 23 Eylül'de göçe başlıyor. Bak ne kadar diyor? 8 gün sürüyor. 8 günde 12.000 kilometre gidiyorlarmış. Şimdi 8 gün sürüyormuş. Yani 23 Eylül'de başlamışlar, 8 gün. Diyelim ki 1 Ekim'e kadar gitmişler. 1 Ekim'de varca, yani yaz sıcak bölgeye varmışlar. Tamam mı? Bulundukları bölge soğumaya başlayınca tekrar öbür güneye uçuyorlar. Güney soğuyunca kuzeye uçuyorlar. Tamam, hep sıcakta kalıyor bu hayvanlar. Kuşların göç etmesinde dünyanın eksen eğikliğinin etkisi vardır. Evet, eksen eğikliği nedeniyle mevsimler oluşuyor. Soğuk sıcak. Kuşlar Avustralya'ya ulaştıklarında bölgede yaz mevsimi yaşanmıyor henüz. Niye? 1 Ekim'de zaten ulaşıyorlar. 1 Ekim'de hiçbir yerde yaz yaşanmaz ki. Değil mi?
İlkbahar olur.
Evet, 1 Ekim'de ilkbahar olur.
Kuşların göç davranışları üreme ve yaşama şanslarını arttıran bir özelliktir. Evet. Soğuk bölgede kalsa yaşama ve üreme şansı bitecek değil mi? Bunun da cevabı ne oldu? 1-3 oldu. Katıl katıl. Evet, kalemimiz de biraz kendinden geçti.
Ha yani ben de evet falan mı diyeyim?
Tabii evet. Şimdi devam edelim. Aydın'ın hava durumu verilmiş. Hangisi söylenemez diyor. Şimdi bakalım. 27 Şubat Perşembe'den sonraki günde havadaki nem oranının azalması beklenir. Şimdi nemin azalması için sıcaklığın azalması gerekiyor. Perşembeden sonra sıcaklığın azaldığı görülüyor burada. Bak, Perşembeden sonra sıcaklık azalıyor. Bu olur. 5 gün boyunca şiddetli rüzgar sürekli artacağından cumartesi günü fırtınaya hazırlıklı olunması gerekir. Şimdi bakıyorum fırtınaya. Fırtınanın sürekli artması için rüzgarın şiddetinin sürekli artması lazım. Ama rüzgarın şiddetinin sürekli artmadığını görüyorum. Şuraya kadar artıyor. Şuradan sonra azalma var.
Azalıyor.
O halde B şıkkı yanlış cevap oldu. Söylenemez. Şimdi burada da şu bilgilerde doğrulara ne diyor? Oyunun kralı her basamaktaki doğru ifade için yıldız, yanlış ifade için mayın koyacaksın diyor. Bakalım. Şimdi DNA üzerinde genetik bölgeleri taşıyan genler bulunur. Doğru. Yıldız koyacağız birinci şeye. O zaman B ve D, B ve C gitti. 2. Genler DNA'daki en küçük yapı birimleridir. Hayır. En küçük yapı birimi nükleotitlerdir. O zaman 2'de mayın olacak. Tamam. 3. Fosfat ve şeker tüm nükleotitlerin yapısında farklılık gösterir diyor. Yo, hepsinde sayı olarak aynıdır. Değil mi? Fosfat ve şeker aynıdır. O zaman buna da mayın koyacağız. Yani cevabımız ne oldu? D seçeneği oldu. Diğerlerine de böyle tek tek bakılabilir. Şimdi katı maddelerin basınca günlük yaşamda etkisi ile alakalı bir durum. Şimdi diyor ki bak, evlenen çiftlerin bastıkları ayaklarıyla birbirine eşit kuvvet uyguladıkları düşünülürse Elif öğretmenin verdiği örnekle ilgili hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi uyguladıkları kuvvet aynı. Şimdi katı basıncına bakıyorum. Kuvvet bölü yüzey alanı. Şimdi burada uyguladıkları kuvvet aynı ikisinin. Demek ki yüzey alanları farklı. Yani kadın topuklu ayakkabı giyecek. Yüzey alanı az olduğu için basıncı ne olacak? Daha fazla olacak. Evlenen çiftlerden ağırlıkla kuvvet aynı şey.
Şey ağırlık değil miydi? Ha tamam.
Yani ister F bölü S yaz, ister G bölü S yaz. Tamam mı? Evlenen çiftlerden kadınlar erkeklere göre daha çok kuvvet uygular diyor. Hayır, aynı kuvvet uyguladığını söylemiş burada. Eşit kuvvet uygular demiş. Erkeklerin ayakkabı tabanlarının geniş olmasından dolayı uyguladığı basınç daha azdır demesi lazımdı. Değil mi? Taban geniş olunca basınç azalır. Evlenen çiftlerden erkekler kadınlara göre daha çok kuvvet uygular demiş. O da yanlış. Eşit kuvvet uyguladıklarını söylemişler. Kadınların ayakkabının ince topuklu olmasından dolayı basınç daha fazladır. Doğru. Basınç yüzey alanı küçüldüğü için burada artıyor.
Geldik 27. soruya. Bilim insanları dünya genelinde yaşanan küresel ısınmanın beraberinde getireceği iklim değişikliklerine küresel iklim değişikliği adı veriyor. Hangisi sonuçlarından değil? Şimdi burada bir tane sebep veriyor genelde. Şimdi bak, mevsim sıcaklığının değişmesi, bitki örtüsünün yok olması sonuç. Dünyanın birçok ülkelerinde çölleşme sonuç. Buzulların erimesi sonuç. Ama fosil yakıtlarının tüketiminin artması bu sebep.
Sebep.
Tamam mı? Bu sebep. Sebep B ile mi böyle P ile mi?
P.
P ile yazılıyor, evet. Öyle bilmeyen için Türkçe dersi de anlatıyoruz yani burada. Şimdi baskın ve beyaz, baskın karakter mor, çekinik karakter beyaz verilmiş. Eyvallah, tamam. Şimdi burada bakalım nasıl bir çaprazlama çıkacak karşımıza. Şimdi diyor ki F ve H bitkileri için, F ve H bitkileri için hem mor hem de beyaz çiçekli olan iki farklı genotip çeşidine sahip bitkiler elde ediliyor. Yani hem mor hem de beyaz olacak. O zaman bir kere D şıkkını elemem lazım. Çünkü D şıkkından hem mor hem beyaz elde edemem. Hepsi mor olur.
Mor olur.
Şimdi FB'ye bakıyoruz. Hem mor hem de beyaz çiçekli olan 3 farklı genotip. Şimdi 3 genotip büyük M, küçük M, büyük M, küçük M çaprazlamasıyla olur. Değil mi? Yani F ve B'ye bakacağız. F ve B. O halde hangi şık olacak bu da? A şıkkı olacak. Yani bakıyorum melez, melez. Bu ikisini çaprazladığım zaman hadi çaprazlayalım. Büyük M, büyük M birinci genotip. Büyük M, küçük M ikinci genotip. Küçük M, küçük M üçüncü genotip. Tamam. Şimdi devam edelim. 29. soru. Burada da en uzun DNA'yı yapalım diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Şimdi böyle sorularda ne yapıyoruz? Bir kere sayıları en çok olanları fosfat şeker. Yani 240 ile 220'yi fosfat ve şekere ayırdım. Diğerlerinde de sayıları birbirine en yakın olanlara birisine adenin timinde, birisine guanin sitozinde. Mesela burada 50'ye 70'e 65 diyor ya. Buna mesela adenin de 65'inin hepsini kullan. 70'in de 65'ini kullan.
5'i dışarıda.
5'i dışarıda kalsın. Tamam. Ondan sonra yeşil şeritle mor şeritten de 40'ar tane kullan. Bunun da 10 tane dışarıda kalsın.
Onları onu.
Ne oldu şimdi? Burası 130 burada oldu. 80 de burada oldu. 210 tane nükleotit elde ettim. O zaman 210 tane de 210 tane de bu boncuktan ve mandaldan gerekiyor. Ama soruda diyor ki bak boncukların tamamı kullanılmıştır. Hayır, 210 tanesini kullandım. 10 tane boncuk yani fosfat arttı. Tamam. Evet. Şimdi bunları da sen söyle bakalım hadi. Şimdi tatları ekşidir. Ne oluyor? Asit. Değil mi? Sen söyleyecektin pardon. Neyse. Tamam. Bir D şıkkını dedim. Tatları acıdır.
Baz.
Baz oluyor. 2 baz. Tamam, eleme yok. Yapamıyorum. Kırmızı turnusolu maviye çevir baz.
Baz.
3 baz olacak. Eleme yapamıyorum.
Asit.
Mavi kırmızı 4 asit olacak. Eleme yapamıyorum. pH cetvelinde 7-14 arası baz.
Baz.
5 baz olacak. Bakıyorum 5'i asit veren şık var mı? Var. Bu şıkkı da eledim. 6 ne diyor?
Asit.
6'da pH 1-7 arasında. Tamam. 7 ne diyor?
Asit.
Hidrojen iyonu veren asittir. O zaman cevap A seçeneği çıktı. Tamam.
Şimdi 31. sorudayız. Kız ve erkek çocuk oluşma meselesini burada anlatmış. Şimdi diyor ki çocuğun kız ya da erkek olma olasılığı babadan gelen cinsiyet kromozomu belirler. Evet, bakıyoruz. Şimdi babadan gelecek eğer kromozom X olursa çocuk kız, Y olursa çocuk erkek olur değil mi? Zaten annede hep XX var.
Erkek.
Bir çocuğun kız ya da erkek olması daima %50'dir. Daima. Sağlıklı bir insanın üreme hücrelerinde 23 tane kromozom bulunur. Şimdi normalde vücut hücreleri 2N kromozomlu mu? İnsanda 2N eşittir 46 kromozom var mı? Var. Üreme hücreleri kaç kromozomlu?
23.
N kromozomlu. N eşittir ne oluyor buradan? 23 oluyor. O zaman hepsi doğru. Devam edelim. Şimdi burada diyor ki iklime ait olanları karalayalım. Şimdi tahmini sonuçtur.
Hava olayı.
Hayır. 30-35 yıllık veriler iklim. Hava olayları ile ilgilen meteorolojidir. Hayır. Çalışma yapan insana klimatolog denir. İklim. Kesin sonuçtur iklim. Geniş bölgede iklim, yani ne oldu? Taralanları işaretlediğimiz zaman B seçeneği çıktı. Şöyle devam edelim. 33. sorudayız. Şimdi burada sıralama istiyor bizden. Bakalım. Şimdi ne sıralaması istiyor? Oklar çizerek basitten karmaşa. Bakıyorum şimdi bak. DNA'nın, şimdi bak şu en alta bakayım. DNA'nın yapı birimidir. Nükleotit. En basit nükleotit. Değil mi? Şurası nükleotit. Üstüne çıkıyorum. Görev birimidir. Ne? Gen.
Gen.
Yani şöyle çıktım. Sola geçiyorum. Ne var? Yönetici molekül. Nedir? DNA. Aşağı iniyorum. DNA'nın proteinle birleşmesiyle oluşan yapı ne? Kromozom. Demek ki B şıkkındaki gibi bir durum oluştu. Kolay bir soru. Şimdi bu soruya bakalım. Şimdi birinci ürün diyor ki element ısıyı iyi iletmeli ve kolay şekil verilmeli. Isıyı iyi iletmeli. Nedir bu o zaman? Metal. İkinci element diyor ki elektriği az da olsa iletsin, parlak da olabilir, mat da olabilir. Yani yarı metal.
Yarı metal.
Yarı metalden. Üçüncü element de oda sıcaklığında gaz olması için kesinlikle zaten ametal olması lazım.
Soygaz olur mu?
Soygazlar da ametal sınıfına girer.
Tamam.
Öyle kabul edeceğiz, tamam mı? Şimdi burada doğru yanlış sorusu. Hemen bakalım. Mutasyonların oluşumunda çevresel faktörler tabii ki de etkilidir. Mesela kimyasal madde, güneş ışığı, radyasyon değil mi?
Radyasyon.
İlaç, röntgen. Mutasyonlar kalıtsal olabilir. Evet, üreme hücresinde olursa kalıtsal olur. Mutasyonlar DNA dizilindeki değişmedir. Evet, DNA diziliminin yapısını bozarlar.
Gen değil mi? Ha, DNA doğru.
Ha, DNA. DNA gen fark etmez.
Şimdi yukarıdaki bilgileri veren öğrencilerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Şimdi Ela diyor ki hava olayları dar bir bölgede, eyvallah, belirli ve kısa süre içinde, tamam, atmosfer koşulu ve hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteorolog demiş. Şimdi her şeyi biliyor, bilim dalının meteoroloji yerine meteorolog diyor. Tamam. Ela'da bir sıkıntı var. Aysu da diyor ki oldukça geniş bir bölge içinde uzun yıllar, yani iklimi anlatıyor. Hava olaylarının ortalama bla bla iklim ve iklimi inceleyen bilim insanı da klimatolog. Bu Aysu her şeyi doğru biliyor. Şimdi bak D şıkkına bak. Ela hava olaylarını inceleyen bilim dalının ismini bilmiyor. Evet bilmiyor. Bilim dalına meteorolog dedi.
Meteoroloji.
Aysu iklimi ve inceleyen bilim dalının ismini de biliyor. Değil mi? Bu doğru cevap oldu. Devam edelim şimdi. Şimdi rüzgar K'dan L'ye estiğine göre K'da yüksek basınç var.
Soğuk.
L'de alçak basınç var. L sıcak, K soğuk. Alçak basınçta yükseltici hava var. Yüksek basınçta alçaltıcı hava var.
Alçaltıcı.
Şimdi K bölgesindeki basınç L bölgesindeki basınçtan düşüktür demiş. Yanlış. Yüksektir değil mi? K bölgesindeki havanın yoğunluğu L'den fazladır. Evet, işte aradığım cevap bu. Yüksek basınçta havanın yoğunluğu daha fazladır. Geldik şimdi 38. soruya. Burada da şimdi bir olay anlatmış. Kırağı mı, çiğ mi, yağmur mu, sis mi, neyse bunlar, onları soruyor. Şimdi bak diyor ki dikkatlice otların üzerine baktığında küçük su damlacıkları olduğunu görmüş. Şimdi otların üzerinde küçük su damlacıkları neydi? Çiğdi değil mi? Çiğdi. Şunları eledik. Çiğ nasıl oluşuyor? Havadaki su buharının yoğuşup su damlacıkları haline gelmesi. Yani yoğuşma var çiğde. Erime yok. Tamam mı? Yoğuşma var. Diğerinde de otların üzerinde bu kez buz kristali. Bu da kırağılaşma. Yani gazın direkt katıya doğru inmesi. Kırağılaşma. Tamam mı? Kırağı. Şimdi katı, sıvı, gaz.
Yani bu birazcık yapraklar donuyormuş gibi görünüyor.
Aynen öyle. Mesela ya da arabanın camı buz tutmuş komple. Kazıyorsun. Şimdi katıdan direkt gaza gitme, süblimleşme. Gazdan sıvıya uğramadan direkt katıya dönme, kırağılaşma. Tamam, o yüzden kırağı düştü diyoruz.
O zaman daha mı soğuk olduğu için böyle birden?
Tabii tabii daha soğuk oluyor aynen. Bir de ani soğuk oluyor öyle diyelim. Devenin sahip olduğu özellikler, adaptasyonla alakalı meseleler anlatılmış burada. Yukarıdaki çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Devenin bulunduğu çevre koşullarına uyum sağlamasına tabii ki de yardımcı olacak değil mi? Çöl koşuluna.
Evet.
Kalıtsaldır. Devenin doğacak yavrusuna da aktarılır. Evet, adaptasyonlar kalıtsaldır.
Adaptasyon.
Deveni çevresel etkenler nedeniyle devenin sadece fenotipinde değil genotipinde de değişiklik olmuş değil mi? Artık şu kalıtsal olduğu için devenin genlerine işlemiş yani. Tamam, bu hörgüçtür, şudur budur, gözlerinin kirpiği vesaire vesairesi genlerine kadar işlemiş. Çöl ortamına uyum sağlayabilme yeteneği.
Şimdi bu soruya geldik. Diyor ki kuzey yarımküredeki T şehri. Şimdi T şehri neredeymiş? Kuzeydeymiş. R şehri neredeymiş? Güneydeymiş. Gece gündüz süreleri tablodaki gibi olması için dünya hangi konumda olmalı? T'nin gündüzü daha fazla olması için bir konumunda, yani kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi olması lazım değil mi? Geçelim 41. soruya. Şimdi burada da yine sel olayları ile ilgili bilgiler vermiş. İşte mesela altyapı sistemlerinin hazırlanma sürecinde doğa bilimciler, coğrafyacılar, klimatologlar işbirliği yapar vesaire vesaire bilgiler vermiş. Bu bilgileri okuduğumuz zaman, biz okuduk, hazır okunmuşu var burada. Hava olaylarının önceden bilinmesi insanların önlem alması açısından tabii ki de önemlidir. Küresel iklim değişikliğinin etkisiyle yağışlar daha şiddetli görülebilir. Evet. Şimdi küresel iklim değişikliği olunca sıcak oldu mu daha beter sıcak oluyor.
O zaman da daha çok olur.
Yağmur yağdı mı daha beter. Yani ayar bozuluyor. Düzen bozuluyor, anladın mı? Yani bazı çocuklar şöyle anlıyor. Mesela diyor ki küresel ısınma olunca yağmur hiç yağmaz. Hep sıcak olur. Küresel ısınıyor ya. Hayır, öyle değil. Yani ne oluyorsa olanın ayarı bozulur. Ha, öyle düşüneceğiz. Günümüzde şehir planlamaları küresel iklim değişikliğine göre yapılmaktadır. Evet, altını çizdiğim şuradaki kelime de bunu anlatıyor. Şimdi geldik 42'ye. Kömürün yanmasıyla ilgili bir mesele vermiş. Karbon oksijenle tepkimeye giriyor. Karbondioksit oluyor. Kömürün yanmasında yeni madde oluşur. Evet, çünkü yeni madde kimyasal tepkimelerde oluşur. Yeni atom oluşmaz. Atomların sayısı ve cinsi korunur. Her zaman bunu söylüyoruz. Kömür ve oksijen tepkimeye giren maddelerdir. Evet, tepkimeye girmiş. CO2 karbondioksit tepkimeden çıkan ya da karbon monoksit, neyse işte. Oluşan maddelerin kütlesi giren maddelerin kütlesinden azdır demek yanlıştır.
Hayır.
Böyle bir şey asla diyemiyoruz.
Eşit.
Eşittir. Evet, girenlerin kütlesi çıkanların kütlesine eşit. Anthony Lavoisier'in kütlenin korunumu kanunu.
Son.
Bu ya da bir iki tane daha soru olabilir. Tam hatırlamıyorum. Şimdi Ceylin mesaj atmış. Diyor ki merhaba arkadaşlar, siz soğuktan üşürken ben burada denizde girdim. Bir de almış bir tane eski Android telefon. Bari iPhone'un olsa neyse. Şimdi Ceylin arkadaşlar kuzey yarımkürede olduğuna göre, şimdi demek ki Ceylin güney yarımkürede. Değil mi? Şimdi denize girdiğine göre güney yarımkürede. Yani yengeçte olamaz. Oğlak'ta olabilirdi. 21 Mart'tan itibaren ilkbahar diye sonbahar yaşar. Biz ilkbahar yaşıyorsak onlar sonbahar yaşar. Bu arada hep biz diyoruz, biz kuzeyde yaşadığımız için biz diyoruz yani. Böyle sanki öbür günler güneyde yaşayanlar zombi gibi falan, böyle onlar falan uzaylı. Öyle değil. 21 Haziran tarihinden itibaren gündüzler kısalmaya başlar. Kuzeyde kısalmaya başlar gündüzler. Güneyde uzamaya başlar.
Bu da olmaz.
Z Aralık'tan sonra.
21 Aralık'tan itibaren gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Evet, çünkü Güney yarımkürede 21 Aralık'ta en uzun gündüzü yaşarlar. Biz en kısayı yaşıyoruz ya, onlar da en uzun gündüzü yaşıyor. Sonra gündüzler artık kısalmaya başlıyor. Evet. Bu da 44 herhalde, 44 soru. Tamam. Bu son soru şimdi. Yukarıda dünyanın güneşe göre ard arda yaşanan iki konumu vermiştir. Şimdi bak ikinci konuma bak, dünya düz duruyor mu?
Evet.
İkinci konumda o zaman ekinoks var. Değil mi?
Hı hı.
Ya 21 Mart, 23 Eylül.
Mart ya da Eylül.
Şimdi birinci konumda da ortadan gönderdiğimiz güneş ışını yengeçe dik vuruyor mu yukarıya?
Evet.
Yengeçte yazsa burası 21 Haziran mı?
Aynen.
O zaman buraya da ne kaldı? 23 Eylül kaldı.
Eylül.
Şimdi diyor ki birinci konumdan ikinci konuma gelene kadar ki sürede yaşanan olaylardan hangisi yanlıştır diyor. Tüm dünyada gece ve gündüz süresi arasındaki fark azalır. Evet, 23 Ekim'e gidikçe bütün dünyada gece gündüz süresi azalıyor. 23 Ekim'de küt eşitleniyor, sabitleniyor.
Hocam peki buraya niye 23 Eylül dedik?
Şimdi ard arda diyor ya, 21 Haziran'dan sonra gelen mevsim 23 Eylül olacak.
Ha ha ha.
Yani yazdan sonra sonbahar, kuzey yarımküre için konuşuyorum. Güney yarımkürede gündüz süresi uzamaya başlar. Şimdi 21 Haziran'da adamlar en kısa gündüzü yaşadı mı?
Evet.
Ondan sonra gündüzleri uzayacak. Doğru. Buna da doğru demiştik. Kuzey yarımkürede gece süresi uzamaya başlar diyor. Şimdi 21 Haziran'da gece süresi en kısa mıydı kuzeyde? 21 Haziran'da gece en kısaydı.
20
Artık gece de uzayacak. Ama D şıkkında diyor ki kuzey yarımküreye gelen ışınların geliş açısı artar demiş. Kuzey yarımküreye zaten 21'de en genişten vurdu artık. Daha açılar ne olacak gitgide artık azalmaya ve havalarda soğumaya başlayacak.
Azar.
Bu kadar.